Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane video çekiyoruz. Videoya böyle gürültülü başlamak istemezdim ama çok güzel. Bugün sizlere silahımı tanıtacağım. Şöyle çek kameraman, çek çek çek.
Oğlum ben kameramadım. Arkadaşlar bu arada ben de buradayım. İlk defa bozun bir videosuna giriyorum.
Seni de çekeceğim. Merak etme, ben çekeceğim.
Ben bir kaçım. Allah oğlum ne vuruyorsun lan?
Mermisi bitti.
Bende de silah var arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun.
Mermisini de
Bomba gibi bir tatil.
Arkadaşlar siz de alabilirsiniz böyle. Bakkallarda falan oluyor böyle, e, kahvelerde falan oralar. Oralarda falan.
Aleykümselam. Aleyk selamun aleyküm.
Sıkma!
Arkadaşlar bakın ben de şimdi sıkayım. Abi hepsi olan.
Bitti valla.
Aleykümselam.
<laughs> Denizin mermi, mermi bitti.
Emin misin?
Hmm. Bilmem, bence bitti. Aa.
Ha, evet şimdi gerçek bitti. Böyle abi bomba gibi bir. Oğlum sen de benimkine.
Çek çek çek.
Abicim benimkine bir tane daha takar mısın lan? Zaten ben sana alacağım.
Çek çek çek. Beni çek.
Abi bomba. Bana abicim bir tane, bana abi iki tane daha son verir misin? Hı?
Ha.
Ben zaten sana mermi alacağım.
Yüzümü çek.
Alın da Uy. Allah abi. Boğaz gerçekten de değdi ha elime.
Pardon.
Elime değdi ha.
Kameramana bile sıktım lan.
<laughs> Oğlum ben kameraman değil mi?
Bitti.
Birazdan sen kameraman olursun. Benimkine de bir tane takayım. Zaten ben sana mermi alacağım.
Takayım. Al tak. Ben tutarım.
Ben de göster. Oh ben. Oğlum bana.
Ters tutuyormuşsun kamerayı.
Bakayım.
Ters tutuyorsun. Böyle tutulmaz kamera.
Böyle tutarım kino.
Al. Arkadaşlar.
Arkadaşlar karşınızda Deniz Pro yedi.
Sık.
Evet doğru ya, şunu şöyle takmamız lazım. <laughs>
<laughs> Deniz ya.
Oğlum vallahi silah beni trollüyor. He şöyleydi.
Sık.
Oğlum!
Senin silah tam bir ezik silahı ya. <laughs> Git yenisini al.
Abi daha iki saniye önce oluyordu neyse. Oğlum valla mermi de yokmuş ya. Abicim bu mermi! Oğlum sapık var! Sapık mermi.
Bitmiş mi? Bakayım.
<laughs> Allah abi düştü.
Ya tam dolu, tam tam. Benimki de şöyle.
Oğlum.
Deniz bir versene sen benimkiyle sık. Bir bırak o silahları. Bir bırak.
Oğlum ben işte bazı mermiler bazı mermiler benimkine uyumlu olmuyor.
Al. Tut kamerayı. Arkadaşlar den, de, e, de,
Abicim bana başka bir tane verir misin?
tamam işte ben e, kendi silahıma taktım. Al benimkiyle sık. Tut. Sana sıkmayacağım herhalde.
<laughs> Oğlum kapıyı kim kapattı?
<laughs> Mermiyi beş dakikada bitirdin lan. Son dört tane mermi kaldı. Gerçi evde e, daha üç paket var da.
Zaten ben bir de sana alacağım.
Deniz de bana alacak zaten.
Ropa pick up.
Hop. Sıra bende, sıra bende.
Oğlum ya hadi lan doğru düzgün bir video çekelim. Vallahi abicim biz bu bölümde ne yapacaktık? Senin yüzünden sıkın. Ama mi kebap mı maymun maymunların kebabı. Arkadaşlar sizce bu bölüm Boğaz'ın mallığını mı dinleyelim yoksa sakız mı çiğneyelim? <laughs> Bence sakız çiğneyelim.
Bitti arkadaşlar.
Abicim bak bak bütün malları kendine saklıyor çocuğu. İki tane iki tane sana olsun. Dinlemedi. Ne güzel senle alışveriş yaptık.
Bu araba ya.
Oğlum şurada videodayız. Bağırma.
Oo. Troll zamanı.
Sakın. Allah lütfen.
Hı.
Bütün paramı veririm.
Tamam tamam sıkmıyorum.
Boz valla ciddi ciddi.
Son. Hı.
Sık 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 oraya sık.
Zonk.
Arkadaşlar karşınızda dünyayı ele geçirme planları. Sakız.
<laughs> Sana sıkmadım. Şuraya sıktım. Topuğuna sıktım. <laughs> Gitme ya.
Oğlum video kaç dakika oldu lan gereksiz gereksiz.
Altı dakika.
Oğlum gel lan artık bir bok çekek.
Tamam ya.
Ne çekek lan onu? Ondan.
Arkadaşlar bugün yeni silahımı tanıttım. Videoyu sevdiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.